Hey hey hey. Bir taş attım alıca dalım aman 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 aman. Aman bir kuş vurdum delice vay vay. Aman bir kuş vurdum delice vay vay. Yenile bir yar sevdim edalım aman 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 aman. Aman gözleri sürmelice vay vay. Aman gözleri sürmelice vay vay. Ustandaki miydi şeker olan? Bu gecede gelen kim idi vay vay? Ustandaki miydi şeker olan? Bu gecede gelen kim idi vay vay? Hey hey hey. Şu derenin alıcı dalım aman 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 aman. Aman kınalı parmak ucu vay vay. Aman kınalı parmak ucu vay vay.
Evet, yeni bir Ali Sait'te Köşe Bucak programında yolumuz bu kez Ahırlı ilçesine düştü. Ramazan bayramının sona ermesiyle birlikte başlayan düğünler, şenlikler furyasına bir halkada Ahırlı ilçesinde gerçekleştiriliyor. Ahırlı İlçe Belediyesi Kaymakamlığı Derneği tarafından birlikte organize edilen şenliğin sonucunda Ahırlı'nın şirin yaylalarından Bartlı Yaylası'nda sabahın erken saatlerinde buradayız. Birazdan burada herhalde binlerce Ahırlılı Konya içinden, Konya dışından, Türkiye genelinden çok sayıda ilçe sakinleri buraya gelecek ve şenliğe katılarak sıla-i rahim yapacaklar. Evet, Ali Sait'te Köşe Bucak programında Ahırlı Beyaz Köpük Helva ve Yayla Şenliği'nde ilk konuğumuz Belediye Başkanımız Sayın Abdülkadir Yiğit Hocam. Evet Sayın Başkanım, uzun bir aradan sonra yeniden bir şenlikle bir araya gelecek ilçe sakinleri. Ne diyorsunuz bu konuda?
Valla şimdi bu Şenlik hem Ahırlı'nın malı olan köpük helvayı tanıtmak hem de bu şenlik vesilesiyle gurbetle sılayı kavuşturmak, insanlarımızı birbirleriyle kaynaştırmak, aynı zamanda gurbetteki insanlarımızın sıla-i rahim yapma fırsatını elde etmek için bir fırsat olarak düşünüyorum.
Uzun bir aradan sonra tekrar yapılıyor herhalde, değil mi?
Evet, aşağı yukarı 17-18 yıl aradan sonra bu ikincisi yapılıyor. İnşallah bundan sonra sürekli ara vermeden devam eder temennisindeyim. Yani bu şenlikler insanlarımızı inşallah birbirlerine yaklaştırır. Gurbetteki hemşerilerimiz ilçemizi daha yakından tanırma fırsatını bulur ve ilçemizin sorunlarını yerinde görürler ve sorunlarımıza çözüm üretme adına ben güveniyorum. Yani ilçemizin sorunlarıyla ilgileneceklerine de inancım tam hemşerilerimizin.
Peki başkanım, sorunlar demişken, nasıl o sorunlar kısmını açmışken, yani ilçenin en önemli sorunları neler?
Valla ilçemizin çok sorunu var ama özellikle gurbetteki insanlarımızı ilgilendiren, onlardan yardım beklentimiz olan en büyük sorun insan sorunu. Şimdi insan olmayan yerde hiçbir şey olmaz.
Yani yatırımlar, ödenekler ona göre geliyor.
Her şey öyle yani. İnsanın olduğu yerde her şey olur. Onun için ben gurbetteki insanlarımızdan, özellikle emeklilerimizden bir isteğim olacak. Şimdi bizim ilçemiz görüyorsunuz, havası, doğası güzel. Emeklilerimizin geriye dönmelerini umut ediyorum ve bekliyorum ve rica ediyorum yani. Gelsin Ahırlı'ya yerleşsinler, Ahırlı'da yaşasınlar.
Evet, gittiğimiz her yerde aynı sorunla karşılıyoruz. Başkanım da burada en önemli sorunların başında bunun geldiğini söyledi. Köye dönüşlerin tekrar sağlanması, ilçeye dönüşlerin tekrar sağlanması. Nüfus ne kadar çok olursa ödenekleri ona göre olacak, hizmet yatırımları ona göre olacak.
Evet, her konu.
Onun haricinde neler var başkanım?
Valla şimdi bizim en büyük sorunumuz, siz de biliyorsunuz bir Ahırlı olarak, su sorunumuz. Ama Allah'ın izniyle su sorunumuzu çözüyoruz. En geç Kasım ayında bu hemen burada 2 kilometre güneyimizde Cevizli Sazak mevki var. Siz de bildiğiniz gibi orada güzel bir su bulduk. Sağ olsun, müteşekkirim Büyükşehir Belediye Başkanımızdan ve KOSGİ Genel Müdürü ve çalışanlarından suyumuzu ihaleye verdik. Ayın 20'sinde çalışmalar başlayacak. En geç Kasım ayında suyumuz akacak. Çok şükür ki bu sorunumuzu Çözdük sayılır.
Su sorunu da çözüldüm gerçekten, yani bir ilçede altyapı, su en önemli sorunların başında geliyor.
Evet.
Peki yaylalar konusunda ne diyorsunuz başkanım? Yani biraz da Ağustos'un kaldığımız için aslında bu biraz sarılaştı şeyler Ramazan nedeniyle.
Bizim yaylalarımız gerçekten öyle yani. Şimdi Ağustos'un 11'i bugün. Buna rağmen yani DM yayla, ben bütün yaylalara gidiyorum. Yine de bizim yaylamız güzel yani.
Kaç yayla var başkanım Ahırlı'da?
Şimdi bizim 3 tane yaylamız var. Bir aşağı yayla, Bartlı Yaylası, Sarıtaş Yaylası dediğimiz Sülek Yaylası ki bence yaylaların paşası Sülek Yaylası.
İnşallah oralarda bir gezme imkanımız olacak. Şimdi biz bu belgeselimizi sadece şenlikle sınırlı tutmayacağız. Ahırlı ilçe merkezimizden de diğer yaylalardan da görüntüler alarak bir bütün halinde yayınlamayı arzu ediyoruz. Oralara da gideceğiz bugün.
Özellikle Sülek Yaylamız turizme yönelik yatırım yapılsa, Antalya'da yakın, Alacabeli'ne 6 kilometre uzaklıkta yaylamız.
Bu vesileyle duyurmuş olalım. Yani gerçekten yani bizim ilçemizin de Konya dışında çok sayılı iş adamlarımız var. Yani onların da destekleriyle yani bunlar olunmayacak bir şey değil herhalde başkanım.
Mutlaka yani şimdi zenginlerimiz buraya yatırım yapsa, sonra bir de sizin vesilenizle Turizm Bakanlığı'na da şeyde bulunuyorum. Bize yardımcı olsunlar. Yaylamızı turizme açma açısından bize yardımcı olurlarsa millet.
Yolu yapılıyordu değil mi başkanım ilçeyle?
Ya yolumuz tamamlanmak üzere. Yaylamıza sağ olsun İl Özel İdaresi yolumuzu yapıyor, bitmek üzere. İnşallah 10-15 güne kadar yolumuz biter, açılır yaylamıza. İşte bu Bartlı Yaylası'ndan devam ediyor.
Bu Cevizli Sazak'tan çıkacağız değil mi?
Evet, evet.
İnşallah bugün bir fırsat bulduğumuzda başkanım siz de eğer katılırsanız birlikte de gideriz.
İnşallah gidelim, gidelim.
Süle'yi de görelim, yani aşağı yaylayı da görelim. Diğer çok güzel turistik yerler var, turizme açılması gereken yerler var. Ben de bizzat biliyorum, geziyorum.
Evet.
Yani bir Ahırlılı olduğumu da burada ben özellikle de belirteyim. Bunun için de herhalde Ahırlı belgeselde çekimleri de biraz torpilli olsun değil mi başkanım?
<laughs> Bekliyoruz tabii.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun. Evet, şenliklerin olmazsa olmazı bölgesel yemeklerinde yer aldığı ikramlardan oluşur. Bugün burada bulgur pilavı, kavurması var, bulgur pilavı var ve meşhur Ahırlı'nın da kendine öz tatlısı olan beyaz köpük helvası var. Ve şimdi bu zor görevi üstlenen ustalarımızın yanına gelelim. Başta Metin ustamızın yanına gelelim. Evet Metin abim, aşçı başı mısın?
Öyle diyorlar.
Evet. Niye öyle diyorlar, öyle diyor musun yoksa?
İlgilendiğimiz için, yani bu işleri yaptığımız için.
Evet. <laughs> Evet Metin abi, şimdi neler yapıyoruz?
Bu işlerle uğraştığımız. Şimdi biz elimizden geldiğince gelenek ve göreneklerimizi yaşatmaya çalışıyoruz. Bunun için de Ahırlı'nın yöresel kendi damak tadına uygun olan etli bulgur pilavını pişiriyoruz.
Ahmet ben bir tüyo vereyim, o bulgurun markasını çekme, biz Ahırlı'nın bulguru diye vereceğiz onu.
Evet. Şimdi malzemesi bir araya getirildikten sonra aynı atalarımızın, dedelerimizin yaptığı gibi
Önemli.
usulüne uygun olarak doğranmış etimizi bizim yörem
Etin özelliği var mı? Yöreden mi alındı?
et, yörenin eti.
Yani kekikli et yani.
Evet. Bizim dıgan diye tabir ettiğimiz geniş kazanlarda önce et kızartılıyor. Kızartıldıktan sonra başka bir kazana alınıyor. Kazanda da bir miktar suyla etin iyice olgunlaşması bekleniyor. Burada önemli olan aslında yani yöremize has kıl keçisinden, keçiden yapmaktır bunu. Kazana koymaktaki sebep de etle kemiğin birbirinden ayrılması, tamamen pişmesini sağlamaktır sert olduğu için. Bulamadığımız zaman dana etinden, bulduğumuz zaman keçi etinden bunu pişiriyoruz. Et piştikten sonra bulgur ayrı pişiriliyor. Servisini yaparken de bu ayrıca yani görevli elindeki siniyle geliyor, bizim yemek yediğimiz siniyle.
Ha burada tek tek tabak yok.
Tabak yok, kaşık kullanmak yok.
Bir de bir sini var. Kaşık kullanmak yok. Tabak yok. Buranın geleneklerinde şebit ekmek. Şebit ekmek, yufka, sininin üzerinde pilav, üzerine et, yanına da yufka, yanına da beyaz köpük helvasını verdiler, onu öyle yiyeceksin.
Yufka. Ayranı, şeyi, üzerinde ne varsa. Bizim diğer yani Konya düğün yemeğinden farklı olarak biraz meşakkatli, zor yani hazırlaması zor. Büyük emek isteyen bir şey, yani yardımlaşmak gerektiren bir şey. Zaten insanımız da sırf bu özlemle geliyor yani bunu yemek, evet, o tadı almak. Çünkü şeyde de tereyağı kullanılıyor.
Tabii özelliği de o.
Yemek pişirirken tereyağıyla mümkün olduğu kadar kullanılıyor. Ve açık havada da olduğu için inşallah çok çok güzel bir şekilde
İnşallah öğlen üzere bakacağız. Bakalım biz de torpil yapacaksın mı yapmayacaksın mı?
İnşallah.
Ona bakacağız.
Tamam. Arkadaş.
Evet Kerim ağa, sen ne yapıyorsun? Kerim ağa küreyle moyna karıştırıyor. He.
Kavuruyorum yani.
Sen ne yapıyorsun kavrum?
He, et kavuruyorum, et kavuruyorum.
Pişmiş mi? Bakma ben.
Daha pişmedi, yeni yeni kıvamına giriyor.
He. He. Mustafa'ya bir verelim baksın bir.
Hoş geldin sen. Torpil yapma Kenan.
Pişmiş mi? Tadına bakıyor.
Torpil yapma.
Daha devam.
Tadına bakıyor arkadaş.
Devam. Gel bak, asıl pişmek üzere olanı burada herhalde. Kolay gelsin.
Sağ ol Ali abim, sağ ol.
Kaça kadar uğraşacaksınız böyle?
Allah izin verirse 12'ye kadar uğraşacağız bugün burada. Yetişti. Heh.
12'de mi başlayacak yemek dağıtılmaya?
12'ye hazır etmeye çalışacağız bir bahane olmazsa.
He.
İşte bu ahırlı şenliğini yüzüme gelen görevi yapıp bitireceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah Allah yardımcınız olsun.
Aşçı başımız Metin de bu işin başında durursa tamam, koy ver gitsin.
He. Allah yardımcınız olsun. Hadi kolay gelsin. <laughs> Evet, Ali Sait'te Köşe Bucak programında Ahırlı ilçesi Bartlı Yaylası'ndaki çekimlerimiz devam ediyor. İkinci konuğumuz Ahırlı İlçe Merkez Mahalle Muhtarı Saadettin abi. Evet Sayın Muhtarım, uzun bir aradan sonra Ahırlı ilçe sakinleri bir şenlikte de bir araya gelecek. Yaklaşık 15-16 seneden aradan sonra düzenlenen şenlik nasıl gidiyor, çalışmalar nasıl başladı?
Valla şu durumda arkadaşlarım desteğiyle şu durumda güzel gidiyor. Şu durumda işte pilavlarımız, etlerimiz. Yani bizim 3 tane yaylamız var. 3 tane yayladan biliyorsunuz bizim Torosların doruklarında her yayladan koyundur, keçidir, inektir, tanadır. Bunların etleri biliyorsunuz tek yörenin eti değişik olur. 3 tane yaylanın etinden biliyorsunuz pilavlar etsiz olmaz.
Evet.
Bizim yöresel düğün pilavlarımız. Ha, 3 yaylanın birleşiminden yapılan pilavların, etlerin yöresel tadı daha başka olur yani.
Tadı.
Bunun için vatandaşımızı memnun edebilirsek ne mutlu bize.
Peki nasıl yani şenliğe ilgi bayağı yoğun olacak gibi. Ta sabah erken saatlerde buradayız ama nasıl ulaşabildiğiniz, kaç kişi gelebilir tahminen size?
Vallahi şu durumda bilmiyorum. Tabii düğünler bayram dolayısıyla dışarıdan gelen vatandaşların ilgisi ora bura biraz olunca biraz azalıyor. Ama beklenenin üstünde bekliyoruz yani.
Peki sen mahalle muhtarı olarak bir de ben sana ilçeyle ilgili sorunlarını sorayım. Nasıl ilçe merkezinde mahalle olarak yaşadığın sorunlar neler, beklentilerin neler?
Vallahi her türlü sorunlarımız var. Başta okullarımızın öğretmen sıkıntısı başta. Şu durumda Ahırlı Lisesi'nde öğretmen yok. Biliyorsun bu doğu görevi kalkınca beraber öğretmenlerin hiçbiri kalmıyor. Geliyor 2 gün sonra bir ay sonra varıp gidiyor. Öğrencilerimizde müthiş şekilde sıkıntılarımız var yani. Şu durumda daha önceden Türkiye genelinde birinci sıraya alan Ahırlı Lisesi şu durumda tabana çökmüş durumda. Bu da bu doğu görevinin kalkması, mecburi hizmetin kalkmasından dolayı bu sıkıntılarımız başta.
Evet, ben o öğretmen sıkıntısını daha önce Sayın Vekilimiz Ayşe Türkmenoğlu hanımefendiye de özellikle ilettim. Yani okulun durumlarını, okulda kaç tane öğretmen açığı olduğunu özellikle ilettim. İnşallah bu dönemde bir gerekli adımın atılmasını bekliyoruz. Ama bu konunun da kesinlikle takipçisi olacağız.
Vallahi şu durumda ayrıyeten yeraltı sorunlarımız, altyapımız çökmüş durumda. Bunları da tabii bir an önce yapabilirsek belediyemizin imkanları sınırlı. Ama ve lakin büyük şehrimizin inşallah katkılarıyla çözüleceğine inanıyorum yani.
Peki Büyükşehir Yasası'ndan sonra merkez mahallede bir bölünme olacak mı ilçe merkezinde?
İnşallah olmaz. İnşallah olmaz. Ama ve lakin bakalım gelecekte durum neyi gösterir bilmiyoruz yani.
Evet, şimdi diğer Akise beldesi, köylerde mahalle oldu ama Konya Ahırlı merkez herhalde bölünmez gibi.
İnşallah bölünmez yani.
Peki, çok teşekkür ederiz Saadettin abi. Çok sağ olun. Size iyi çalışmalar.
Ben teşekkür ederim.
İlçe koordinatörümüz, Sayın MEDAŞ Genel Müdür Yardımcımız, Sayın Dernek Başkanımız, AK Parti'nin ilçe başkanımız, İl Genel Meclisi üyelerimiz, Emniyet Amirimiz, sevgili muhtarlarımız, çok değerli Ahırlı halkı ve değerli misafirler, düzenlenmiş olan Köpük Helva Yayla Şenliği'ne hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu tür etkinliklerin ülkemizin ihtiyacı olan birlik, beraberlik, dayanışma, yardımlaşma, barış ve hoşgörüye vesile olacağını temenni ediyorum. Bu tür etkinlikler gurbetle sılayı kucaklaştıran bir etkinliktir. Sılayı rahim yapmanın bir vesilesidir. Ben fazla sizi sıkmayacağım. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Saygıdeğer hemşehrilerim, bugüne kadar hatırlayabildiğimize göre ilçemizin bağrından yetişmiş, ülkemizin her bir köşesinde görev yapan milletvekili, akademisyen, doktor, diş hekimi ve çok sayıda bürokrat ve memur yapmaktadır. Değerli hemşehrilerim, gelin bir olalım, iri olalım, diri olalım, birbirimizi kösteklemeye değil desteklemeye olalım. Ancak bu şekilde her yerde sözü geçen, kalkınmaya ve saygı duyulan bir memleket oluruz. Bu nedenle gönlü Ahırlı'da olup yüreği Ahırlı için bir şeyler yapmak isteği olan herkesi bizlere maddi ve manevi destek olmaya çağırıyoruz. Gün bugündür, haydin Ahırlı için el ele, gönül gönüle verelim ve Ahırlı'nın ne kadar güçlü ve birbirine kenetlenmiş yaşayan olduğunu hep birlikte gösterme zamanı diye düşünüyorum. Sonuç olarak şenliğimizin birlik ve beraberliğini pekişmesinde Ahırlılı hemşerlerimiz hayırlı olmasını dilerken tekrar bu şenliğin düzenlenmesinde katkı ve manevi destekleri esirgemeyen, şu anda isimlerini tek tek okuyamayacağım bütün hemşerilerimi tebrik eder, derneğimiz adına katkılarınızdan dolayı hepinize teşekkür ederken bu şenliğin her yıl devam etmesini diliyorum ve arzuluyorum. Tüm misafirlerimize teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Selamların en güzeli, Ile sizleri selamlıyorum. Bu güzel günlerde bu şenliği bizlere armağan eden önce başkanımıza, belediye başkanımıza, bütün uğraşan kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsunlar. Kusura bakmasınlar, biz bundan sonra bir sema gösterimiz var. Onun için öne aldık. Sizlerden özür diliyoruz ve kısa bir konuşmadan sonra sizi semazenlerle baş başa bırakacağım. Sizlere hayırlı şenlikler, hayırlı muhabbetler, dostluklar diliyorum. Hazreti Pir'e sormuşlar, neden sema yapıyorsun? Hazret der ki, bakın güneşe, aya, yıldızlara, gezegenlere, bakın içinizdeki hücrelere. Nasıl Allah demektedir? Nasıl kendi ekseni etrafında dönerek Allah diye zikretmektedir. Semayı bu duygu ve düşüncelerle izlemeni istiyorum. Sema bir gösteri değildir. Sema bir zikrin başka bir şeklidir. Onun için sizleri bütün büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Bütün küçük kardeşlerimin gözlerinden öpüyorum. Bütün ailelere, bütün dostlara, Ahırlı nahiyesindeki bütün sevenlere, Ahırlı sevdalarına hayırlı günler, hayırlı şenlikler diliyorum.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi. Susuzundan aldım, oldum Mevlana gibi. Susuzundan aldım, yüzdüm Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi kaldırdım. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi kaldırdım. Dilim kalbe indirdim, oldum Mevlana gibi. Dilim kalbe indirdim, oldum Mevlana gibi. Yüceldim döne döne, bulundum hep o güne. Giderken oldu ne, sen Mevlana gibi. Giderken oldu ne, Hüsem Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi doldurdum. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi doldurdum. Dilim kalbe indirdim, oldu Mevlana gibi. Dilim kalbe indirdim, oldu Mevlana gibi.
Evet, Ali Sait'te Köşe Bucak programında Ahırlı'da Bartlı Yaylası'ndaki çekimlerimiz devam ediyor. Bu çekimlerimizde, daha doğrusu şenliğimizde de bir sürpriz hazırlanmış.
Konya TV sanırım aracılığıyla izleyecektir bizi.
Manisa Semazenler Derneği Başkanı hemşerimiz Musa Akçay, kendi aile fertlerinden oluşan sema ekibiyle birlikte güzel bir sema gösterisi hazırlamışlar.
Yine aynı şekilde nazik davetinizden dolayı teşekkür ederim diye bir telgraf göndermiş.
O da bizim için bir sürpriz oldu.
Profesör Doktor Cem Zorlu.
Evet Musa abi, önce sizi bir tanıyalım, daha sonra çalışmalarla ilgili, Ahırlı'yla ilgili görüşlerinizi alalım.
Aslen Ahırlı ilçesinden Kozan'ın Nazmi'nin oğlu Musa Akçay.
Konya Milletvekili Mustafa Kabakçı. Telgraflarını göndermiş.
Sağ tarafımdaki yeğenim Mehmet Şahin, oğlum Semazen Nazmi Akçay.
AK Parti Konya Milletvekili Mustafa Akış.
Biz şu anda Manisa Semazenler Derneği Başkanı olarak buradayım.
CHP Konya Milletvekili Atilla Kar.
Manisa Semazenler Derneği olaraktan Manisa'nın Mevlevihanesi'nin çırağının canlı tutulması ve hayata geçirilmesi için yapılan mücadele sonucunda şu anda 25 tane küçük yavrumuz, 7 ve 9 yaşlarından itibaren yavrumuz var.
Evet, sanırım bu kadar şimdilik. Bunlara biz de teşekkür ediyoruz buradan. Aramızda olmak istediler ama olamadılar sanırım. Bu arada ben bir şey için daha teşekkür edeceğim. Bu biraz özel olacak yalnız. Ben kendimi tanıttım ama biraz daha detaylı tanıtmak istiyorum.
6 tane de büyük yavrumuz var. Bunların içerisinden oğlum ve 6 tane büyük olan Akdeniz Olimpiyatlarında Manisa'yı ve bizleri temsil etmişlerdir.
Size burada 10 yıl boyunca hizmet eden bir büyüğüm var.
Onlara buradan teşekkür ediyorum.
Daha doğrusu babam.
Bizleri burada toplayan dernek başkanımıza ve Ahırlı ilçesinin bütün yetkililerine ve başkanlarına sonsuz teşekkür ediyorum.
Biliyorsunuz Merkez Camii'nin imamıydı Muharrem Duman. Konyalılarınız varsa bir alkış alabilir miyim? Babacığım ellerinden öpüyorum.
Bu yayını bizi burada karşıladınız, bizimle beraber oldunuz.
Tabii
Manisalı olaraktan, Manisa Semazenler olaraktan Konyalı bütün hemşerilerime candan, gönülden sevgiyle selamlıyorum.
söyleyecek bir şey bulamıyorum. Sayesinde buradayım. Sizlerle beraberim. Sayın Başkanımla tanışmama sebep oldu.
Geçmiş mübarek bayramlarını, Ramazan bayramlarını kutluyorum.
Ben buradan anne ve babamın ellerinden öpüyorum. Teşekkür ediyorum sizlere de.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza ayağınıza sağlık.
Bir bakalım programımız nasıl devam ediyor?
Çok sağ olun efendim.